Zombie Apocalypse.
Kadar güç üretiyorsun. Şu sayacı bir takabilsen.
Killjoy. Zırhımda resmen milyar volt var. Ben kaçar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şu an videoyu alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Videoyu alıyorum.
Videoya mı alıyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın? İfşa diye bizim paylaşacaksın ama.
Yok. Kanalıma paylaşacağım.
Ee? He o zaman tamam kanka.
üç bin abonem var.
Alma
Ne olmuş?
Kız sesi duydum. Kim o?
üç bin abonem var.
Evet benim benim.
Benim.
Başarıların devamını dilerim kardeşim. İnşallah büyük bir insan olursun.
Sağ ol.
Ben diyorum kardeşim.
Ama benim sesimi paylaşma, seni dava ederim.
Abi senin sesini sansürlerim.
Hayır.
Küfür ediyormuş gibi olur.
D N A ikisi de orada.
Hayır. Vallahi gidersin savcıya ifade verirsin bak.
Küfür ediyormuş gibi olur. Senin sesin.
Bir
Sansürlersen.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum çok donuyor lan.
Bir düşman kaldı.
Enti.
Eyvallah kardeşim.
Chamber, senin şu silahlardaki nanotekten diyorum. Acaba fazladan var mıdır?
Kijoy niye kekeler gibi yazdın kanka? Çok
Belki kekeliyorum.
tamam kardeşim.
B'ye gelsene. Biriniz.
Başlıyoruz.
O benim sistem bu arada.
Kijoy neye bakıyorsun kardeşim? Şimdi
Ben kaçar.
Ben kaçıyorum.
B'ye.
adam altı F dört attı beyler.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Eee bir düşüneyim.
Kijoy burada mısın kardeşim?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ödüm patlatam.
Kardeşim bayıldı geldi.
Bir an önce bitse de şey yapsam editlemeye başlasam.
Ben intro intro koyacağım.
Ah! Ah! Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Demin yazdığım site var bu arada, haberin olsun. Gerçekten var.
Ne diyorsun kanka, ben tam olarak seni çözemedim ya.
Chat'e bak.
Bir tık sende değişik bir hava sezdim ben.
Chat'e, chat'e bak. Site var ya orada. Chat'teki siteye bak.
Kanka porno sitesi mi ne ama?
O benim sitem.
Dolduruyorum.
Benim sitem o.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Ben açtım o siteyi.
Oğlum niye öyle bir site açtın kanka?
Benim YouTube kanalımın sitesi.
Türk ifşalarını mı paylaşıyorsun?
Yo.
Nasıl yok?
Kod paylaşıyorum.
E niye gidip ben onu izleyeyim o zaman şimdi yani? Çok gereksiz bir şey.
Yo.
A'da düşman var.
Oyunla oynuyorum.
Neon bu söylediklerimi bir paylaşırsan seni var ya dava ederim orada.
A'da düşman var.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
İşe yarayacağını mı sandın?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Şöyle. Ee,
Jet.
Efendim kardeşim. Kanka daha geçen el çıkarmıştım bunu ya. Çok sıkıldım diye.
Değişik kanka istersen.
Bol şans dostlarım.
Hayır olmaz.
Tamam eyvallah.
Dolduruyorum.
Kijo sen niye uzaktan bizi kesip duruyorsun kanka? Oğlum bu yine dondu ya. Eleman met bağımlısı galiba. Kijo.
Çekilin yoldan.
Kijo.
Dikkat.
Kardeşim.
Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Videonun ismini yeni, nasıl yeniliyoruz artık çalışma.
Taraf değiştiriliyor.
Videonun ismini konuşamıyorum koy.
Tamam.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Oynayamıyorum koy.
Neon bak kanka sen gerçekten iyi bir çocuksun. Seni sevdim. Tamam mı?
Ben kaçar.
Sen beni sevdin mi? Delikanlı gibi.
Everghost sistem var mı?
Ben alabilirim.
Kanka onu bize değil Kijo ile Reyna'ya soracaksın.
Bonkör birileri var mı? Mersi.
Kijo sen ne oldu kanka ya? Donup duruyor bu kız oğlum.
Ghost'umu geri alabilir miyim? Adam ol.
Tamam reis, sakin, niye sinirlendin ya?
Ben kaçar.
Oğlum gergin. Bak sinirini bozmayın.
Hızlı hızlı.
Gergin görünüşlü kız.
Gözlerini kapatalım.
Tam kafadan.
Hızlı hızlı.
Açma orayı. Açma.
Spike düştü.
Oğlum pardon.
Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Ne oğlum, bir tane adam vuramamışsın sen.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
İşi bitti. Hey! Savaş daha bitmedi.
Reyna Kuronami Vandal istiyor musun?
Yok, benim vandalım daha slay.
Az versene onu.
Köşelere dikkat.
Oğlum bunun hissiyat çok iyi ya.
Dolduruyorum.
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Slay ne la kanka? Bilmiyorum da kızlar hep slay diyor.
Bay bay.
Bu arada haklısın.
Spike A'da düştü.
Görüşürüz. Ultim hazır. Spike aldım. Bakın şimdi.
Gözlerini kapatalım.
Yarına videom çıkıyor.
İnşallah iyi izlenir kardeşim.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Önce benim izlemem lazım. Donuyor mu ediyor mu diye.
Spike yerinde.
İzle kardeşim.
A'da düşman görüldü.
Ve kapanış.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Hadi hadi hadi.
Reyna atsana kanka Ghost'u. Ghost'u diyorum ya, Vandal'ı.
Beraberlik sarmıyor.
Teçhizat lazım.
Kazansak ya.
Teşekkür ederim.
At. At at. Elindekini istiyorum oğlum.
Ben bununla oynayacağım.
Bu taraftan.
E niye o zaman aldırdın?
Ben kaçar. Görüş kısıtlanıyor.
Yok yere param
Şok ver. Ben kaçar. Spike yerinde. Hadi hadi hadi. Yürü.
C'de düşmanlar var.
Arka.
İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Son sayı.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Bonkör birileri var mı?
Kim çaldı lan adamın belasını?
Kim çaldı lan benim belamı?
İyi, Odin almış bir de gay.
Oğlum öyle deme lan, çocuk video yapacak.
Önce hangisini avlasam?
Hatta şunu.
Av başladı. Ne görecekler?
Hadi bakalım. Az kaldı.
C'de düşman var.
Uh. Spike yerinde. Çekilin yoldan. Alın size.
Arka.
Şimdi baş...
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum donuyor ya. O B S açık olduğu için donuyor.
Kanka sana yeni bir sistem lazım.
Kazanan alır.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Bonkör birileri var mı? Bonkör birileri var mı?
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Hızlı hızlı.
Ben laptopla oynuyorum.
Hızlı hızlı.
Lenovo.
Ben de oynuyorum laptopla.
Ha, ha, marka ne?
Excalibur.
Ama seninki oyuncu bilgisayarı, benimki ofis bilgisayarı.
Kanka benimki de ofis bilgisayarı.
Çekil.
Ekran kartı yok, çok düşük.
Ryzen beş benimki.
Benimki ne bilmiyorum, çok eski.
A'da düşman var.
Radeon
Dolduruyorum.
Böcek.
neydi atalım?
Ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Yavaşsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş kısıtlanıyor.
Savunucular kazandı.